Merhaba arkadaşlar, bugün size aslında çok temel bir sorun olan ama hepimizin bilmesi gerektiğini düşündüğüm bir konudan bahsedeceğim. Doğru sürüş pozisyonu. Araba firmaları arabaların içlerini tasarlarken yıllar harcıyorlar. Ve bu yılların içinde tahmin edebileceğiniz gibi koltuk tasarımları çok büyük bir öneme sahip. Bu koltuk da sizin için, sizin rahatınız için ya da performans için farklı amaçlarla özel olarak tasarlanıyor. Ve bugün bu koltuğu bizim nasıl kullanmamız gerektiğini anlatacağım. Çünkü bu Türkiye'de çokça karşılaşılan bir sorun. En basitinden başlarsak bayramdan sonra döndüğünüz zaman çektiğiniz bel ağrıları, boyun ağrıları, omuz ağrılarından tutun da trafikte gördüğünüz sadece yüzünün şu kadar bölümü şuranın üzerinde kalan insanlara kadar birçok yanlış kullanım tipi var. Tek seferde artık düzelteceğiz. Bu yüzden ben de kendi sürüş pozisyonumu şu an tamamen bozdum. Koltuğumu olabildiğince yatırdım. Bunu arkaya aldım. Direksiyona çok uzağım. Direksiyon ayarımı da bozuyorum şu an. Direksiyon ayarım da alakasız bir şekilde bozuldu. Şimdi en baştan nasıl yapılması gerektiğini anlatacağım. İlk olarak koltuğun uzaklık ayarıyla başlayacaksınız. İleriye doğru çektiğiniz zaman amacınız şu olacak. Frene sonuna kadar basabiliyor olacaksınız. Aynı zamanda da manuel arabalar için debriyaja bastığınız zaman da kendinizi zorlamadan son seviyedeyken bile diziniz hafif miktarda kırık olacak. Trafikte sıkışık zor bir ana denk geldiğiniz zaman refleks olarak frene bastığınızda tam olarak kontrollü basabiliyor olmanız lazım. Peki çok öne gitmediğimiz nereden anlayacağız? Şimdi bunun ayarı şöyle. Frene sonuna kadar bastığınız zaman rahatsanız ve aynı zamanda ayağınız tamamen frenden çekiliyken ve boştaki pozisyondayken şu bacağınızın altındaki boşluk çok olmayacak. Yani fazla çektiğiniz zaman bacağınız çok yukarıya kalkacak ve bu da belinize yük bindirecektir. O yüzden bunun optimum ayarı bu şekildedir. Frene full bastığınız zaman bacağınız hala biraz kırık ve frenden ayağınızı çektiğiniz zaman bacağınızla koltuk arasındaki boşluk çok az, minimal derecede olacak şekilde ayarlamanız gerekiyor kendinize. Şimdi bunu ayarladıktan sonra ikinci aşama koltuğun diklik seviyesi. Çok fazla dik olmayacak. Çünkü çok dik olduğu zaman bu aracı bu şekilde kullandığınız zaman bütün vücudunuzun ağırlığı belinize biniyor ve bu uzun yollarda sizin konforunuzu oldukça düşürecek bir konu haline gelecektir. Bu ağırlığı taşımanın bir bölümü yer çekimine, bir bölümü belinize eşit olarak dağıtılmalıdır. Eğer ara-, aracınızda direksiyonun uzaklık ayarı yoksa maalesef, e, opsiyonlarınız biraz daralıyor. Koltuğu biraz daha dik kullanmanız gerekebilir kol boyunuza göre. Çünkü şimdi bahsedeceğim adım aslında daha da önemli adım. E, eğer aracınızın direksiyon ayarı varsa direksiyonunuzu kendinize öyle bir ayarlamanız gerekmekte ki kullanırken kollarınız her zaman yaklaşık doksan derece bükük şekilde olacak ve aynı zamanda bu direksiyonun yüksekliği, alçaklığı da sizin her zaman kadranı tam olarak görebileceğiniz şekilde ayarlanması gerekmekte. Bu şekilde aracınızın kontrolünü maksimum derecede elde tutacaksınız. Şimdi buradaki önemli koşul şu. Herkes şu testi söyler size.
E, sırtınız kalkmadan ellerinizi direksiyon üzerine koyma testini. Aslında şu amaçla yapılmaktadır. Siz bu direksiyonu dokuz on beş pozisyona tuttuğunuz zaman direksiyonu çeyrek tur çevirdiğinizde, yani kolunuz sizden maksimum uzaklıktayken hala bir miktar kırık olması gerekmekte. Bunun başlıca sebebini şöyle söyleyebilirim. Virajdasınız, sola döneceksiniz. Direksiyonu çevirdiniz ve kolunuz kırık. Bu durumda sizin virajda dışarı doğru açılırken ağırlığınız koltuğun kenarlarına gidecek ve bu şekilde daha dengeli olup koltuk içinde daha az hareket edeceksiniz. Ama eğer siz direksiyonunuzdan çok uzaktaysanız ve kollarınızı böyle kullanıyorsanız, siz direksiyonu kırdığınız zaman burası boşa çıkacak ve yana doğru rahatça hareket edebileceksiniz. Bu durumda virajlarda sürekli koltuğun dışında kalma ve oynama yüzünden belinize zarar verebilir ve aracın kontrolünü kaybedebilirsiniz. Burada bahsetmemiz gereken şey direksiyonu doğru tutma yöntemi. Direksiyonlar dokuz on beş şeklinde tutmak için tasarlanmıştır. Ee, böyle değil ya da böyle değil ya da böyle değil. Bu şekilde tut-, tutmanız gerekiyor direksiyonu ve çoğu f-, üretici firmada artık direksiyonlar üretilirken baş parmağınızı koymanız için tam direksiyonun iki kenarına böyle bir boşluk yapmışlardır ki elleriniz rahat dursun. Direksiyonu bu şekilde tuttuğunuz zaman aracın kontrolünü maksimum derecede elde tutuyorsunuz anlamına gelir. Tam iki uçtan direksiyonu tuttuğunuzda virajlarda direksiyon hakimiyetiniz çok daha artıyor. Buna göre ya da tek ele göre. O yüzden amaçlanan tutuş pozisyonu dokuz on beştir. Siz de böyle tuttuğunuz zaman kendinizi en konforlu hissedeceğiniz zaman olacaktır. Burada birkaç püf nokta var. Bazı arkadaşlar, e, kolumu düz tuttuğum zaman aslında benim için en rahat pozisyon, öyle kullanmam gerekmiyor mu diyorlar. Aslında bu yanlış. E, bunun en büyük sebeplerinden biri de daha yeni, e, dirseklerinde sinir sıkışması olan bir arkadaşım doktor tarafından bunu öğrendi. Kolları uzun süre, uzun yollarda böyle düz tutmak dirseklerinize zarar verir. Ve aynı zamanda virajlarda da bahsettiğim gibi o şekilde oturuyorsanız sizin kontrolünüzün azalmasına sebep olacaktır. İkinci bir durum ise bel ayarı olan arabalar. Şimdi bel ayarları kendi rahatınız ve keyfiniz için önemli olan şeyler. Ama bu bel ayarının en optimum ayarı olarak firmalar şunu belirtiyor. Tamamen dışarı çıkar-, çıkarıyorsunuz, e, bel desteğini ve içeri doğru iterken hissettiğiniz seviyede bırakacaksınız. Çünkü çok fazla be-, bel desteğini ileriye doğru çıkarmak aynı şekilde sizin omurganıza ve belinize yük bindirecektir ve uzun yollarda sırt ağrısı, bel ağrısına sebep olabilir. Yükseklik konusunda da mesela ben araba aracımı alçak kullanmayı seviyorum. E, o yüzden kendi koltuğumu olabildiğince alçaltıyorum. Ama bu yol kontrolünü kaybettirebilir. Buradaki optimum seviye yola hakim hissettiğiniz seviye. Yani oturduğunuz zaman aracınızın içine kendi kadranınızı da yolu da optimum seviyede gördüğünüzü düşünüyorsanız yükseklik ayarı için bu önemli. Ama maksimum yüksekliğiniz tavandan en azından üç dört santim aşağıda olmalıdır. Çok alçak olması da ve yolu görmemeniz de ikinci bir tehlikedir. Bu yüzden bu arada kendinizi rahat hissettiğiniz herhangi bir seviyede koltuğunuzu ayarlayabilirsiniz. Bundan sonrası artık sizin elinizde. Bu yöntemleri uygulayarak Uzun yollarda çok daha az yorulabilir. Sırt ağrılarınızı, boyun ağrılarınızı azaltabilir. Ya da performanslı kullanıyorsanız, pistlere gitmeyi seven biriyseniz pistlerdeki performansınızı, yol kontrolünüzü arttırıp hatta belki tur sürelerinizi bile arttırabilirsiniz. Umuyorum bu video faydalı olmuştur arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Aynı zamanda bizi Instagram'dan takip ederseniz daha farklı içeriklere de erişebilirsiniz. Sizin araba kullanırken yorulmaya karşı ya da performans arttırıcı teknikleriniz var mı? Bunları da aşağıya yazabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hepiniz hoşça kalın.